Sevgili öğrencilerim, yine yeni bir videoyla yeni bir metinle beraberiz. İlkokul 2. sınıf Maarif Modeli Türkçe ders kitabından metne yolculuk hazırlıklarına başlıyoruz. Evet, konumuz neydi? Horozun görevi miydi? Hemen bakıyorum. Evet, horozun sorumluluğu metninin çalışmalarını birlikte yapalım sevgili öğrencilerim. Evet, burada size tavsiyem şu. Önce kendiniz yapın. Sonra benim çalışmalarla karşılaştırmaya çalışın sevgili. Söylediğim gibi önce siz yapın. Sonra benimkilerle karşılaştırarak düzeltmeler yapabilirsiniz. Evet, burada videonun fazla uzamaması için ve gereksiz yere meşgul etmemek için ben okumuyorum. Burada bir yazılarda videoları durdurarak yazmaya çalışın sevgili öğrencilerim. Evet, hemen başlıyoruz. Evet, söylediğim gibi buralarda videoları durdurarak okuyun. Geçiyorum. Yazmışsınızdır. Yazmadıysanız da videoyu durdurmaya çalışın. Evet, burada da yine aynı çalışma. Videoyu durdurmaya çalışın sevgili öğrencilerim. Durdurarak yazıyı yazabilirsiniz. <clears throat> Metni okumak isteyen de yine videoyu durdurarak buraları okuyup devam edebilir. Evet, burada bir soru var. Sizce metnin devamı neler olacak diyor. Yine bunun cevabını buraya yazdım. Videoyu durdurarak yazmaya çalışın. Burada hazırlık çalışmalarına geçiyoruz. 3 çiçeği boyadık.
Görsellerden tahminimizi yaptık. Horozun sorumluluğunu yerine getirmesi dedik. Evet, bu yerde eksik bırakılan yerleri tamamladık. Çalışmalarını burada yaptık sevgili öğrencilerim. Siz de buradan yararlanarak yapabilirsiniz. Öğrendiğimiz kelimelerle ilgili cümlelerimizi kurduk. Siz de kendiniz kurmaya çalışın yine sevgili öğrencilerim. Burada metinle ilgili sorular var. Umarım bunları kendiniz daha güzel cevaplarsınız. Eğer zorlanıyorsanız benimkinden yararlanabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Durdurmayı unutmayın. Çalıştığınız bir zorluk diyor. Onu yazdım. Siz de yararlanabilirsiniz. Noktalama işaretiyle ilgili boş bırakılan yerleri tamamladık. Doğrularını da altına yazdım.
Sevgili öğrencilerim, metne geçiyor burada. Bu metinle ilgili çalışmaları da burada bitiriyoruz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip paylaşırsanız memnun olurum saygıdeğer velilerim. Sevgili öğrencilerime de başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin.